Evet sevgili izleyiciler, Mertçe Söyleşi programı 8. Kitap Fuarı'ndan Akdeniz Türk Televizyonu'nun kurduğu bu muhteşem stüdyoda efendim bütün güzelliğiyle sona doğru yaklaştı. Artık yavaş yavaş insanlar evlerine gitmeye hazırlanıyorlar ama Adanalı o kadar kitaba aşina ki bu fuar neden 9 gün ya da 10 gün olmuyor? Çünkü TÜYAP kitap fuarları Bursa'da 9 gün, İzmir'de 9 gün, İstanbul'da 9 gün. Adana gibi dünya insanlık ailesine birbirinden değerli yazarlar bağışlayan Adana'da bu fuar neden 5 gün ya da 6 gün? Yüksel Evsen bu konuda neler söyleyeceksin?
Yani bu hususla ilgili söylenebilecek şey 9 gün olursa iyi olur.
Kesinlikle.
Çok yani iyi olur. Ben de çok arzu ederim. 2 hafta sonu. En önemlisi bak, hafta sonu olunca çok kalabalık oluyor. 2 hafta sonu olursa 2 hafta sonunda çok güzel kalabalık olur.
Evet.
Çok da hoş olur yani. Eskiden öyleydi. Bir ara öyleydi.
Öyle bir ara öyle oldu, evet. Kesinlikle ben buradan TÜYAP'ın yönetim kurulu başkanı sevgili dostum Bülent Ünal Bey'e Çukurova sıcaklığında TÜYAP Kitap Fuarı'nın Akdeniz Türk standından Mertçe seslenmek istiyorum. Adanalıların bu noktada bir çığlıkları var, çığırışları var. Kitap esnafı son derece memnun Adana'dan. Gerçekten katılımcılar memnun. Ama Adanalılar, kitap severler memnun ama uzamasından yana bir görüşleri var. Efendim ciddi bir fizibiliteyle bu bir sonuç bize bildirirseniz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bu noktada katkısı olacağını düşünüyorum. Sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Yüksel Evsen artık kitap fuarı yavaş yavaş biraz sonra birden abi biter bu iş. Çünkü ben bütün fuarlara gidiyorum. Bu noktada ciddi bir tecrübem var. Sana söylemiştim daha önce Yüksel.
Evet.
Adana dünya insanlık ailesine her alanda çok değerler bağışlıyor. Adana'nın bütün Türkiye'de reklamı yapılsın. Ne diyorsun? Adana Büyükşehir Belediyesi ve özellikle sanat dünyası, sinema dünyası Altın Koza'yla bütün Türkiye'de tanınıyor. Neden Bursa'da Büyükşehir Belediye'mizin bir standı olmasın? Neden İzmir'de olmasın? Zaten İstanbul'da oluyor. Bu konuyu Bir dost olarak, Sayın Hüseyin Sözlü Bey'in efendim işte bir arkadaşı olarak, dostu olarak, ekibi olarak size mertçe iletiyorum bir kitap sever olarak.
Olmalı. Ben de aynı fikirdeyim. Sayın Başkan'a görüşlerimi söyleyeceğim inşallah. Olursa isabet olur. Ben de zaten Sayın Başkan'ın böyle bir talebinin olacağını düşünüyorum.
Ben de hiçbir bütçe talep etmeden, sen bilirsin paraya vermediğim önemi, hiçbir bütçe talep etmeden Adanalıların reklamını en iyi yapacak olan bir insanım ben. Adana adına tüm yalakalıkları, yağcılıkları yaparım. Reklamı yaparım. Bundan herkes emin olsun. Bu teklifimi de Sayın Başkan'a iletirsin. Abi sona geldik artık.
İleteceğim.
Son görüşlerinle artık noktayı koyalım. Allah razı olsun senden. Burada benim karizmamı artırdın.
Estağfurullah.
Egomu tatmin ettirdin.
Estağfurullah.
Efendim birbirinden değerli konukları burada değerlendirdik. Ama keşke burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bakanları, milletvekilleri de olsaydı, onları da konuk alsaydık. Ama denk gelmedi. Belki bize denk gelmedi, bilmiyorum. Bu konuda neler söylüyorsun? Toparla, bitirelim abi.
İşte hancı ben hep böyleyim. Gerisini ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim, şu bizim hesabı gör yavaş yavaş gidelim.
Canım benim. Çok teşekkür ediyorum efendim. 8. Kitap Fuarı'ndan gerçekleştirdiğimiz birbirinden değerli canlı yayınların tümünün esnasında elbette hatalarım, yanlışlarım, yanılgılarım, <laughs> yanlış ifade biçimlerim olmuştur, olabilir.
Yanlışlarım, yanlış ifade biçimlerim olmuştur, olabilir. Olabilir.
Biz bütün bunları düzeltmek azminde ve kararında televizyon olarak, yönetim olarak ve programcı olarak uyarılara, ikazlara, nasihatlere ve her türlü eleştirilere açık ve muhtacım ve muhtacız.
Düzeltme azminde ve kararında insan olarak. Yazlara. Muhtacım ve muhtacız. <laughs>
Bu duygular içinde 8. TÜYAP Kitap Fuarı'ndan gerçekleştirdiğimiz canlı yayınımıza noktayı koydum. Hepinizi önümüzdeki kitap fuarında yine uydudan bütün dünyaya seslenen bir televizyon olarak efendim kendinizi hazırlayın. Hepinizi alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyorum ve diyorum ki estaizu billah, ikra bismi rabbikellezi halaga halagal insane min alak ikra ve rabbukel ekrem ellezi alleme bil kalem allemel insane mâ lem yalem kelle innel insane la yetga. Sadakallahül azim. Oku seni yaratan Rabbin adına. Oku, senin Rabbin her şeyi yoktan var edendir, nihayetsiz kerem sahibidir.
Oku, çünkü okumayan insan kendini bir şey zanneder, azar. O açıdan sevgili izleyiciler, okuyalım, okuyalım, okuyalım ve oku diyen bir kitabın inanlıları, müntesipleri olarak inanın inanmayın ama dünyada bir numara olalım. Adana bunu yapıyor, Türkiye bunu yapsın, dünyada var olalım, varlığımızı hissettirelim. Allah'a emanet olun.